Uzman klinik psikolog Aslıhan Er, depresyonun anne karnındaki bebeklerde de görülebileceğini belirterek anne karnındaki depresyonun başlıca nedenini anne adaylarındaki strese bağladı. Er konuyla ilgili açıklamasında şunları söyledi.
Çocuklardaki depresyonun kökenine baktığımızda bebeklik evresinden, hatta anne karnında hamile bir bireyin, annenin e, bebek fetusken annenin yaşadığı duygusal sıkıntılar, yoksunluklar veya herhangi e, bir stres, anksiyete ile birlikte çocuğa aktarımın aktarıma geçtiğini görüyoruz. Bu nasıl oluyor? Mesela normal süreçte bizler, bir yetişkinler, bireyler kim olursa olsun bir sıkıntı yaşadığımızda e, aldığımız stresi somatik ağrı olarak bedenimize aktarıyoruz. Yani baş ağrısı, baş dönmesi, ensede uyuşukluk, elde titreme, kalp çarpıntısı gibi. Ama hamile bir anne fetüs haline geldiği zaman o yaşanılan sıkıntı ya da herhangi bir stres e, ya da başka bir şey, eşiyle bir sıkıntısı olur, kayınvalidesiyle, arkadaşlarıyla, dışarıda iş arkadaşlarıyla vesaire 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 diye baktığımızda bunu tamamen bebeğe aktarıyor ve bebeğe aktardığı zaman bu sefer bebek stresli bir şekilde yetişmeye başlıyor. Evreleri stresli bir şekilde geçiyor. Hani e, derler ya, bebek depresyonlu doğar mı diye, kesinlikle bebek depresyonlu doğar. Bunu da nasıl anlarız? Anne karnından itibaren bebek zaten stresle büyüdüğü için, onlar her şeyi hissettiği için ve anne stresli olduğu, olduğu zaman bebek de o stresi kaptığı için bu sefer doğum anında tamamen depresyonlu bir şekilde doğuş gerçekleşebiliyor. Bebek evrelerinde doğduktan sonra kırklığında işte e, bu ne olabiliyor? Gaz sancısı, ağlama krizleri, kolikler. Yani bunlar aslında baktığımızda bebeğin e, depresyon kökeninde olan sıkıntılardan biri olarak görebiliriz. Ve bu şekilde eğer o çocuk aslında annenin kendisini düzeltmesine bakarsak, eğer anne o anda kendini rahatlatıp da o stresten uzaklaşmazsa çocuk bunu kendisinde kronik hale getirebiliyor. Bebeklik evresinden ben merkezi döneme kadar, sıfır beş yaş dönemine kadar bunu ilerletebiliyor. Bizim burada yapacağımız şey ilk başta annelerde, annelere önerim. Ee, baktığımızda eğer bir stres, bir sıkıntı aşamadığınız bir durum varsa kesinlikle destek almanızı öneriyorum. Psikoterapi olabilir ya da herhangi bir süreçte aile danışmanlığı olabilir, eşinizle sıkıntınız olabilir, kendinizle aşamadığınız bir durum olabilir. Bununla birlikte doğduktan sonra, doğum yaptıktan sonra lohusalık depresyonu diyoruz. Buna e, yani bunu yaşama ihtimali de genelde doğum öncesi yaşanan streslerle beraber çok yüksek oluyor. Bunun için de bir destek alınmasını öneriyorum. Çünkü burada eğer anneler sağlıklı olursa çocukları o kadar sağlıklı olur ki bebekler de öyle. Yani anne eğer sağlıklıysa bebek o annenin memesinden emdiği zaman aldığı sütü sağlıklı bir şekilde alacaktır. Stressiz, sıkıntısız ve tamamen beslenerek.
Ee, çocuk depresyonu diye e, gözetim altına aldığımız, baktığımız her şey aslında bizim ebeveynde yaşanılan duygu durumlar olarak gözetliyoruz.